Mega Mag'den herkese merhabalar. Ben Ceren Engin. Uzun bir haftanın sonunda dolu bir magazin gündemiyle geri döndüm, hem de bronz tenimle. O halde hız kesmeden ilk haberimize geçelim. Yazın gelmesiyle eğlenceli konser turneleri başlatan şarkıcılarımızdan İrem Derici yoğun programa dayanamadı. Akçakoca Belediyesi'nin etkinliği öncesinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan şarkıcının yoğun bir enfeksiyon geçirdiği açıklandı. Kusma ve yüksek ateş şikayetleri nedeniyle iptal edilen konser sonrası Derici, Akçakoca Belediye Başkanı Mehmet Okan Yanmaz'la görüşerek üzüntülerini belirtti ve sevenleriyle başka bir konserde buluşmak istediğini iletti. Oyuncu Tuba Büyüküstün geçtiğimiz günlerde ilginç bir paylaşımda bulundu. Yaptığı İngilizce açıklamada defalarca bir şeyi anlamak istediğini belirten oyuncu akıllara şu soruları getirdi.
I want to understand.
Neyi?
I need to understand.
Tamam ama neyi?
I need to understand.
Tamam tamam da neyi? Gel gelelim oyuncu yaptığı paylaşımın devamında biri beni sevgiyle ve dürüstlükle tutuyordu ve söyleyebileceğim tek şey anlamam gerektiğiydi sözlerini kullandı. Biri Allah rızası için Netflix'te yapılacak yeni bir projede falan oyuncumuza yer versin. Mümkünse İngilizce. Oyuncu Hazal Kaya kendisini bir süredir sosyal medya üzerinden hakaret ve tehdit yağmuruna tutan şahıs hakkında mahkemeye başvurmuştu. Ö T adlı şahsın ucu bucağı bitmez ve Kaya'nın ailesini de kapsayan tehditleri sonucu mahkeme şahıs hakkında uzaklaştırma kararı aldı. Alınan kararın aile üyelerini de kapsaması ise dikkat çekti. Herkes denizde, Gökçe Bahadır kulübede haberlerinden sonra Bahadır da eşi Emir Ersoy'un elinden tuttu ve bir plaja adımını attı. Bodrum Kızılağaç'ta kiraladıkları kulübede doğayla baş başa tatil yapan oyuncu, tadilatta olan evini kontrolün ardından kendini yalı çiftlikte serin sulara bıraktı. İkilinin pek keyifli görünmeyen halleri objektiflere böyle ve de şöyle yansıdı. Genelde özel hayatıyla gündemimize gelen iki bin on sekiz Türkiye güzelimiz Şevval Şahin bu kez verdiği pozlarla yerleşti magazin gündemine. Sırt ve göğüs dekolteli tulumuyla poz veren ünlü isim, çok da emin değiliz ama belki bir bakın yani belki diyoruz, dövme yaptırmış. Önceki gün Bodrum Yalıkavak'ta sevgilisi Murat Kazancıoğlu ile denizde görülen Şahin denizden bir hışımla çıkınca anlamıştı ki ikilinin arası biraz gerilmiş. Herhalde bu pozlarda nispetten ya da dövme. Siz karar verin. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.